Vefat eden kimseler için okunan dualar onlara ulaşır mı ve faydası olur mu?
İster mezarlıkta okunsun, ister evde okunsun. Hediye ettiğimizde her neyi hediye ediyorsak o mutlaka gider. O mutlaka yerini bulur. Bunu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasından biliyoruz. Özellikle bir şey infak ettiğinde Resulullah Efendimiz öyle yapmıştır. Hatice annemize mesela kurban kesmiştir. Kurban kesip sevabını hediye etmiştir. Bu durumda infak edilen her ne varsa bu ona gider. Yalnız sevabın gidebilmesi için onun imanını kurtarmış olması gerekir. İmanlı olarak ölmüş olması gerekir. Allah'ın huzuruna imanlı olarak gitmiş olması gerekir ki o sevap gitsin. <clears throat> Allah Kur'an'ı diriler için göndermiştir. Hayatı onunla yaşasınlar diye göndermiştir. Sevap kitabı değildir. Bir kere bunu böyle anlayalım önce. Ama diyelim ki okuyup hediye etti. Ölüye nasıl bir faydası olur? Önce hayattakilerin ona dua ettiğini, bununla beraber o duanın bir hediye mesabesinde ona takdim edildiğini anlamak gerekir. Bu hediye sana falancadandır, oğlundandır, evladındandır, hanımındandır, eşindendir, akrabandandır, dostundandır, kardeşindendir diye o hediye ona takdim edilir. Nasıl anlamak gerekir mesela? Eğer imanını kurtarmışsa ona bir gül ikram edilir. Örnek veriyorum onu anlaşılsın diye. Bu sana falancadandır. Sana hediye göndermiş gibi. Bu onu sevindirir. Unutulmadığı için. Onu sevdiği için. Ama eğer bir şeyi infak ederse bu durum değişir o zaman. Bu ona mutlaka fayda verir, ikram olur. Hem günahlarını hafifletmiş olur, hem sevabını arttırmış olur. Bu şekilde bir fayda verir.